Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sunucunuza adam kasmayı öğreteceğim. Çok kolay bir taktik. Hemen şöyle bir ilk ismimizi yapalım. Evet, ablam girdi. Ne yapabiliriz ki? Nick bulayım, bekleyin. Bunu az önce yaptım. Denemeydi. Videoda bir şey oldu. Olmadı. Bu kim? Space. Zıplama. Ne biçim isim lan bu? Zıplama. Evet, böyle yapıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Yaptıklarımı sadece uygulayın. Sonra buradan direkt kapatın bunu. Aa, bakın hemen geldi. Şimdi oraya nasıl gidersiniz onu göstereceğim. İlk başta lan mal mısın oğlum? Biz oraya nasıl gideceğiz? Beyinsiz dediniz ve Allah bela... Neyse. Ben gösteririm. İlk önce geliyorsunuz. Buradan bunları yapıyorsunuz. Yeni bir bağlantı oluştur. Kopyala. Ve bunu Google'dan açmanız lazım. Masa üstünden açarsanız masa üstündeki kapatın. Google'dan açın. Sonra buraya geliyorsunuz. Yeni gizli pencere. 3 nokta gizli pencere. Kontrol ve yapıştırdın. Bekle. Hop geldi. Şimdi ismini yazıyorsun. Kola bağımlısı. Olmadı. Kola buldum. Kolacı tayfa. Ko tayfa. Ya yeter. Yarasa. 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 Yarasa yiyin. Olmuyor lan, isim yok. Bekleyin, ben nick bakayım şöyle bir. Zıplama. Buldum. Nane. Nana. Nane oğlum, nane. Nane. Kabuğu. Oğlum isim şeyiz abi biz. Zıpla. Oğlum vurma lan. Yeter lan. Allah şükür. Ben bir insanım. Ben bir insanım. Tamam, kapat gitsin. Hop oğlum vurma. Ama sonra tabii bu çevrim dışı oluyor. Sıkıntı orada. <laughs> Bakın. 13, 12 davet oldu hemen. Şöyle göstereyim size. Bakın.
Bakın Efe, Ege, Kofa Self, o kim? O gerçek insan. Bu gerçek bakın. Öyle hebele höbele. Dedim san. Ranos adamdır. Emir Baba 172. Hacı Kemal. Emir Baba 172 Instagram'daki adım bu arada. Arkadaş atabilirsiniz. Ama kabul etmem, haberiniz olsun. Şerefsiz diyorlar şimdi. Sonra arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla yeniden link yapmanız lazım her birini davet ettiğinde. Ama şimdi onu deneyeceğim. Yok değilmiş, tamam, boş verin. Bir linkle sonuna kadar gidin. O istiyorum. O verin bana. Owner. Owner'im. Abi video. Video çekme. Videodayız. Oğlum isim yok, isim. İsim kıtlığına girdim yemin ediyorum ya. Şöyle bir gezeyim ben, bir isim bakayım. Invite aranır, tamam. Invite aranır. Hani olmuyor lan. Ben senin kullandığın isme sıçayım. Gel. Neymiş? Şöyle güzel bir isim yok lan. Rose, Ras, Ray. Ünlem, ünlem, aynen ünlem, ünlem. Ünlem yapıyor. İki boşluk, bir ünlem daha. Boktan isimler oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız? İki tane soru işareti koyacağım bir dahakine. Ben bu oldu. Şimdi hemen. Ben yanlış sunucu yapıyorum. Bakın iki ünlem. Niye gizli pencere? Kontrolü. İki tane soru işareti bu sefer de. İki boşluk. İki. Olmadı, yemedi. Bir de ünlem. Soru işareti ünlem. Virgül. Ne yapak? Nasılsın? Olmuyor. Yine isim kıtlığına girdik. Hemen bakalım. Bir isim. Buradan. Vit H'ye. Vit H'ye. Vit H'ye. Olmuyor da.
Abi isim yok. Ben niye isim kıtlığındayım? Yusuf. Aha. Ne güzel Türk ismi be. Yusuf. Büyük yazacağım herhalde. Yusuf. Yusuf Yusuf. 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 Mehmet Mehmet. Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf izliyordum lan ben eskiden. Ali Cin. Cin Ali. Cin Ali. Cin Ali. Vay ağzına. Bak şimdi boktan bir isim koyacağım bak. Aa, yanlış yazdım. Hayır. Hayır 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 hayır. Ne verdi? Allah'ım sen bana sabır ver. Hayır, Discord'u kapattık. Hem Discord'a geri gelelim. Discord giriş. Discord. Sana market. Tamam. Peki böyle yaparsak ne oluyor? Çok merak ettim. Kontrol. Ha, yine oraya gönderiyor. Y4C. Ha, bir tane C fazla koydum ya. Y4C yapmayı. Hı hı. Uf. Nasıl ama? Vallahi ben yine isim kıtlığına girdim. Her gün kıtlıktayız ya. Maymun terbiyecisi. Akif 15 işte be. Bu ne lan? Sikeyim, kaç. Akif 15 11 11 11 13 15.
Yeter artık lan, yeter Akif'in ağzına. Aki. Natır. Geldi. Oldu mu? Oldu Allah şükür. Böyle mal mal isimler deneyeyim. Şöyle kapat. Akinator geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video kadar da bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bunu birlikte bakın satmıyorsun. Zıt bu değil. Spesiyel değil. Booster. Boost basanlara verilir. Etkiler eşya gazetesidir. İbne. Boost basana teşekkür ederiz. Boost ne arkadaşlar? Of of. Release accounts. Aa, buraya onu yazmasını söyledim ama yazmamış. Niye yazmıyorsun lan? Neyse arkadaşlar, bu video kadar da dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.